Arkadaşlar bugün tek renk saklambaç oynuyoruz be. Evet, arkamızda çok fena bir Luna Park haritası var. Bir sürü saklanacağımız yerler mevcut bu haritada. Beyler o zaman hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
Şimdi bir dakika, renk falan seçmeden önce bizim bir ebe seçimi yapmamız gerekiyor.
İlk ben çekeceğim.
Burada da arkadaşlar ebe kılıçlarımız var. Evet, şu kılıçlara baksanıza, keskinlik 5, savurma 2, çok manyak kılıçlar. Şimdi beyler ebe seçimini de PvP ile gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım o zaman PvP etabına geçelim. Aha da geldik arkadaşlar, hepimiz zırhlarımızı giydik. Baksanıza ya, ne biçim şekil şükül olduk. Şöyle kaskımı da çıkarayım, tam bir şövalye olduk. Beyler hazır mısınız?
Hazırız. Evet.
Hazırız.
O zaman iyi olan kazansın, tabii ki de biz kazanacağız ve başlayın ulan. Ha, bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım baş. Aa lan, ikisi bana geliyor. Allah şunu.
Ha.
Aa.
<chuckles>
İmran.
Aa, hile lan bu yaptığınız. Abi arkadaşlar beni öldürdüler. Lan hileciler. Bak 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 bak, orada kapışıyorlar arkadaşlar ya.
Hadi.
İkisi takım oldular. Lan hainler. Evet, bu durumda ebe biz olduk arkadaşlar. İlk turdan ebe olduk ulan.
Aa.
Evet, şimdi şu zırhlarımızı falan bir çıkartalım. Atın bakayım şu zırhlarınızı bana. Oo, tüm her şey gitti, güzel. Lan turtam da gitti. Turtamı kim sildi ulan?
A, turta pardon vereyim.
Benim bal kabağı turtamı verir misin? Canım Ahmet, beni öldürdünüz bir de.
Hemen.
Bekle lan. Bekle, ebe kılıcım nerede benim?
Al.
Benim ebe kılıcım. Allah. Neyse şimdi gelin bir renk seçimi yapın güzel güzel.
Kaç kaç. Aa dur. Sen bakma.
Ne çıktı?
Ahmet'i Ahmet lan.
Aa yeşil tam benim rengim. Hadi bay bay.
Mavi oha.
Oo, Adem'e de mavi çıktı.
Oha.
Vay güzel. Hadi saklanın lan, yürüyün gidin. Şöyle bir sayalım arkadaşlar. Şuradan bir sayalım bakalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9999, 9998. Ne oldu, sayı karıştırdım ve 10.000 saydım bir şeyler. Hadi geliyorum beyler. Şimdi Adem, Ahmet, elma dersem çık, armut dersem çıkma, karpuz. Bu arada beyler ebe yerine ulaşmanız lazım. Renk seçme yerine geldiğiniz anda sobelemiş oluyorsunuz. Yani ben kaybediyorum. O yüzden arkadaşlar gözüm sürekli ebe yerinde olmalı. Ademcik, Ahmetcik, neredesiniz? Ben olsam arkadaşlar buraya saklanırdım. Burada değil kimse. Baba ses de vermiyorlar. La ses ver.
He.
Aa, ses nereden geldi lan o ses?
İmran elma dersem çıkma.
He.
Elma.
Ne diyorsun Allah aşkına ya?
Bu arada güzel saklanmışsınız ha. Keratalara bak sen. Bir dakika arkadaşlar, bu tepeden iyice gözetleyebilirim diye düşünüyorum.
İmran orada ne yapıyorsun lan?
Harbiden.
Bir dakika, siz beni görüyor musunuz?
Ay.
Evet.
Şu an ne yapıyorum mesela?
Shift basıyorsun, zıplıyorsun.
Kalkıyorsun.
Zıplamıyorum.
Eğilip kalkıyorsun.
Şu an.
Eğilip zıplıyorsun.
Tamam değil kalkıyor.
Oo vallahi görüyorlar arkadaşlar.
Zıplıyorsun.
Nerede bunlar arka? Bir dakika. Bir dakika, çaktırmamam gerek. Orada arkadaşlar bir kafa buldum vallahi. Bir dakika, tekrardan şöyle çaktırmadan bakacağım. Bir saniye. Bir dakika. Aa orada. Vallahi Adem orada. Bak bak bak. Tamam. Hop şöyle koş koş koş. Tamam. Bak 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 bak. Eğilmeyi de bıraktı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şöyle eğile eğile bir anda karşısına çıkacağım. Lan Adem. Ulan bal badem. Adem.
Gel lan buraya.
Lan, hayır.
Gel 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 oğlum, gel gel.
Hayır. Hayır kaç.
Gel buraya.
Hayır.
Emirhan Adem'i mi yakaladı?
Gel. Aa vurdum.
Hayır yes, yes.
Oha.
Geldim geldim geldim.
Geldin de ulan vurdum ki ben sana.
<chuckles> Ya ama kazandım mı kazandım şimdi.
Evet. Ya bilmiyorum, acaba böyle mi yapsak? Böyle de çok zor oluyor ebe için. Bence bak direkt öldürmeye çalışalım, sobeleme falan olmasın.
Ha daha iyi. Tamam.
Evet daha iyi de şimdi Ahmet'i bulacağım. Adem bir yardım etsene. Sen de kılıç al.
Tamam.
Gel gel gel, sen de kılıç al.
Tamam ver. Ver.
Zombi sandıktan alsana oğlum.
Gel.
Ahmet. Ahmetcik. Lan bu ne lan böyle? Burada kanlar var arkadaşlar ve demir kılıç var. Oha. Adem baksana.
Ne lan? Benim bu.
Abi çok korkutucu vallahi arkadaşlar. Çok ürkütücü.
Emirhan önümden geçti.
Ahmet neredesin? Ne? Yalan söyleme bak. Kesin yalan söylüyorsun ha.
Aa!
Ne oldu lan?
Ha, aa, gel kaçma.
Aa! Eveledim, eveledim. Aa, öldüm, öldüm ya.
Yo. Öldürdüm. <chuckles>
Aa, Adem neredeydi?
Ağaçta atladım.
Ya şu ağaçtan tepeme atladı.
Vay manyağa bak.
<chuckles>
Lan az önce dedik ya sobelemek yok diye.
Tamam koyalım her şeyi. Koy koy koy.
Aa!
Neyse şimdi renklerinizi tekrar koyun. Tamam.
Bence şey yapalım Emirhan.
Tamam.
Bak son kişi kalsın. Son kişi bir kişi ebelesi. Son kişi kalsın.
Ya sen ne diyorsun? Bir sus be.
Öyle yapalım.
Bir sus. <laughs> Neyse dur.
Aa!
Beyler şimdi şu kılıçları tekrar buraya koyalım.
Son kişi kalınca 3 dakika zaman olsun. 3 dakika.
Bir sus be. Ne saçma falan.
Döverim ben seni.
Şimdi beyler ben ebelik hakkımı geçtim. Artık kim ebe olmak istiyorsa olsun.
Ben.
İlk ebelen.
Tamam Adem ebe. Beyler ben renk seçiyorum. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Lan ver.
İyi hadi.
Ver.
Da da da.
Aha da beyaz arkadaşlar. Beyaz çıktı. Ahmet'e turuncu.
Turuncu.
Vay güzel renk.
Değiştirelim mi?
Bana ne çıktı?
Hayır. Hayır turuncu seçeneği al.
Pembe.
Sen niye çekiyorsun o manyağa bak.
He.
Neyse hadi bakalım Adem saymaya başla, biz gidiyoruz.
Aa.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar gidelim.
O bal kabağı. Bal kabağı.
He.
Lan bal kabağın içine saklanabilirsin.
Evet. Aa, gözlerimi dışarı mı çıkarsam acaba?
Bir dakika arkadaşlar, biz nereye saklanabiliriz? O şu saatin tepesine saklanabiliriz. Orada beyazlık var. Oraya nasıl tırmanabilirim? <laughs> Oraya tırmanamam ki. Bir dakika arkadaşlar, buradaki odunlar da beyaz. Aa, Ahmet değiştirelim mi? Ahmet değiştirelim mi?
Yok. Yok sağ ol.
Lan ver lan, ver, öldürürüm lan seni.
Yürü lan.
Aa örümcek ağları var arkadaşlar. Belki örümcek ağlarının içine sıkışabilirim falan. Hiçbir yer yok. Adem bitirdin mi saymanı?
5 saniye kaldı.
5 saniye kaldı, çok güzel.
Dur. Lan ben kaçıncı saniyedeydim?
<laughs>
Abi yer yok arkadaşlar. Lan nereye saklanacağım ben?
Geliyorum.
Hayır gelme.
Yo gel. Aha. Neredesiniz lan?
Hayır, bir dakika. Aa kumlar var burada arkadaşlar. Tamam ben yerimi buldum şu anda arkadaşlar. Kumların üstündeyim. Kumlarda da beyazlık olduğu için mis gibi sorun yok.
Bekleyin bekleyin, bulacağım ben sizi.
Hadi lan oradan. <laughs> Bir dakika, şuranın içine girsek buranın içinde ne var? Oo, şuradan arkadaşlar gizlice bir çıkalım bakalım. Oha burada parkur var. Şuradan parkuru yapalım. Lan hadi burada.
O isim neydi lan? Bekle geliyorum bekle. Neredesin lan? Nerede bu?
Adem.
He.
Az önce var ya önümden geçti ama artık orada
Lan.
Aa, kaç kaç kaç, Allah belanı.
yok.
Kaçma. Gel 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 gel. Neredesin? Nereye kayboldu bu çocuk?
<laughs> He, gittim ki.
Burada bir şey gördüm sanki.
Kaçtım kaçtım.
Bir dakika.
Oğlum öyle bir yerdeyim ki bak beni bul var ya.
Neredesin lan?
Bak benden ne dilersen dile.
Arkadaşlar.
Bir de aynalı oda falan var burada.
Baksanıza şu tipimize. Tamam, biz buradayız arkadaşlar. Burada kalmaya devam.
Ahmet'in rengi neydi?
Turuncu.
Turuncu he.
Ha, beni burada kimse bulamaz ki. Tabloda turunculuk var oğlum.
Burada mı lan yoksa? Yok.
Adem gel.
Burada da yok. Lan.
Adem! Aa!
Kaçma.
Aa! Aa! Oh, kaçtım ha.
Gel lan buraya.
Aa! Adem git lan. Git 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 abi yapma abi. Abi yapma.
Sırada Emirhan var. Nerede acaba?
Arkadaşlar en son Ahmet'in sesi geliyordu. Ebelendi galiba.
Neredesin?
Ha, neredeyim? Bak şöyle bir shift'i bıraktım. Şu an bak ismim gözüküyor her yerde. Bir ara bul bakalım. Bak tekrar bastım ama o hakkı kaybettim. Mesela tekrardan bıraktım shift'i. Bak eğilmiyorum. Şöyle zıplıyorum, koşuyorum. Tamam, tekrar bir bıraktım. Hadi bakalım. Şuralardan falan da gelebilir arkadaşlar. Şuralara bir göz kulak olmalıyız. İyi ya, tamam arkadaşlar, hiçbir yerde yok.
Ulan Emirhan.
Ah lan! Ah! Ah! Kaç kaç. Lan bak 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 bak, bir de suyun oradan çıktı ya.
Kaçamayacağım.
Yürü git.
Ya vuramıyorum da bak.
Kaç. Kaç ya. <laughs>
Aa.
Çık çık buradan, bir kovalamaca yaşandı arkadaşlar. Kaç.
Kaçma.
Kaçacağım.
Bekle. Şimdi sen oraya gidersen diyelim. Oradan ben karşına çıkarım. Tamam aldım.
Oh, bu ne lan? Oh, havai fişek ateşledim. Havai fişek. Havai fişek.
Tek.
Hadi. Oh arkadaşlar son 10 saniye. 10 saniye daha dayan. Da öldük. Evet.
<laughs>
Çok güzel. Evet, şimdi Ahmet ebe olacak arkadaşlar. Beyler ben renk seçeceğim. Adem seçti. Olan yaz. Ben seçseydim sarı bana gelecekti. Ne, şimdi ben seçiyorum. Çekelim bakalım. Hop, turuncu. Güzel, çok güzel.
Turuncu.
İşte bu.
Emirhan.
Hadi gidiyorum ben.
Emirhan şansın yok yani.
Hadi lan yürü lan orada. Hadi yürü lan.
Bal kabağından başka turuncu bir şey yok ki oğlum.
Ha, hadi say lan. Oha! Oğuz ne? Oğuz ne? Kaç! Oha, flash arkadaşlar ya. Dur dur bir şeyler diyordu. Adem neredesin?
He, ben yokum.
Ya Adem ya, ne olmuş, bir yardım etsen şu arkadaşına ya. Oo.
Ne yapayım, ben de yer bulamıyorum.
Burada arkadaşlar labirent gibi bir yer var. Oh, hadi be, burada turunculuk varsa var ya mükemmel olur.
Orada bir şey yok ki.
Arkadaşlar buralar falan bence hep turunculuk yani bu tahtalar. Tamam vallahi ben yerimi buldum. Buralarda takılacağım arkadaşlar.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Ana, burada görünmez bloklar var.
Emirhan. Direkt bal kabağına bakıyorum. Direkt.
Bal kabağına bak bakalım. Anca bakarsın. Şimdi arkadaşlar şuradan double jump alarak şuraya bir zıplayalım.
Sen yoksun.
Ben yokum. Abi beni burada bulman var ya imkansızül azimül bülbül.
Bana saklan. Tabii tabii.
Oh, evet orada. Oo, buralar neresi arkadaşlar böyle ya? Neyse biz bu turunculuktan mutluyuz. Ya da ben çıkıyorum ya, bana aksiyon lazım arkadaşlar. Ben aksiyon manyağıyım, aksiyon.
Gel buraya.
Ay aksiyona başlayayım ya. Kaç.
Belki orada dursaydın var ya kazanacak.
Ben kurtulacağım ki senden.
Ya hadi lan. Aa bir dakika yemeğim bitiyor.
Ahmet gel. <laughs> Çıkamıyor bile.
Ne?
Aa! Oha.
Gel buraya gel.
Ahmet. Bak uçak geçiyor Ahmet, uçak geçiyor. Ahmet uçak geçiyor.
Lan. Nerede?
Uçak geçiyor bak.
Uçak uçak ha uçak.
Lan Emirhan!
Gördün mü uçağı?
Gel buraya.
Uçak geçiyor uçak.
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oo! Oo!
İmran gel lan buraya.
Hayır git.
Neredesin oğlum? Hayırdır oğlum? Nerede? İmran!
<laughs>
İmran neredesin? Aa!
Ne bağırıyor adam? Manyak manyak. Hayır hayır. <laughs> Bay bay. Bay bay. Son çağrı arkadaşlar, kaç. Lan bu ne? Bu ne?
Lan.
Oğlum bu nasıl labirent? Aa, arkadaşlar görünmez bloklardan labirent yapmış adamlar. Yürü lan. Lan. <laughs> Aa, oğlum bu nasıl yer? Aa! Öldüm öldüm, bu nasıl yer ya? Görünmez bloktan labirent mi olur?
Ya. Emirhan bahtını ya.
Of ya.
Oğlum bahtın o kadar kötü ki. Bunda bile kaybettin.
Yeniden doğdum arkadaşlar. Ben ebe kılıcımı alıp Adem'in yanına gideceğim lan. Adem neredesin lan?
Söylemem söylemem.
Şimdi arkadaşlar böyle sarı bir yerde saklanıyor. Sarı neresi var acaba? Sarı yer.
Sarıyer Sarıyer'de var.
Ya.
Ha! <laughs> Yine günlük şakanı yaptın ya. Şakacı. Bu ne arkadaşlar? Yine bir havai fişek patlattım da nerede patladı bu havai fişek? Ben arkadaşlar şu dönme dolabın tepesine çıkıp bir gözcülük yapmak istiyorum. Şuradan bir çıkalım bakalım. Hop. Şuradaki merdiveni tutunursam abo. Buradan da arkadaşlar şuraya. Oo tamam. Aa, Adem orada. Bir dakika. Şuradaki suya atlayabilir miyim acaba arkadaşlar? Risk alacağım. Hadi bakalım. Aa, ve atladım, çok güzel. Bir dakika. Adem gel lan buraya, gel.
Lan.
Gel buraya. Bekle lan, geliyorum oğlum.
Ne yapacağımı biliyorum. Sen çık sen gel. Hadi görüşürüz.
Haha, çıkmıyordum ki aslında. Gel lan buraya. Hop al bakalım.
Helal helal.
Helal ha, helal, gel gel, senin canın yarıya indi ki zaten, ne helal lan. Hop bir anda. Ahmet gel gel gel.
Abi.
Al bakalım, işte bu.
Ya.
Hehe, ebe olmak çok güzel bir şeymiş arkadaşlar.
Oğlum.
Hadi bakalım sıradaki tura geçiyoruz.
Ben
Evet arkadaşlar yeni adaya geldik. Şimdi yeni turumuzu bu adada oynayacağız. Hadi bakalım beyler, ilk rengi ben seçiyorum. Bir dakika, ebe kim olmak ister acaba?
Ben.
Adem. Güzel güzel. Tamam sen ebe ol, güzel güzel, ben seçeceğim, ben seçeceğim. Ve seçtim. Aa yeşil. Aa güzel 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 bir renk. Hadi bakalım Ahmet.
Seçiyorum.
Ahmet'e de pembe.
<chuckles>
Lan pembe yok bu odada.
<laughs> Şansa bak.
Aa var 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 var.
Neyse Adem say sen. Bu arada arkadaşlar Adem'in elindeki çubuk keskinlik 1000, yani çok sıkıntı.
Hayır.
Hadi bakalım. Şimdi yeşil arkadaşlar, yeşil yeşil. Bak şuranın tepesinde falan. Ahmet. Oo Ahmet'e bakın, oraya saklanmış.
Ha, neredesin lan?
Lan ben nereye saklanacağım? Ama bak arkadaşlar şuradan falan bir gidelim. Abi keşke turuncu çıksaydı ya. Lan yeşil. Adem kaçtasın?
Aha.
Kaçtasın kaçta?
Taş, ne bitti bitti.
Oh.
Şöyle.
Ya ne bitti?
Burada bir isim gördüm sanki. Oha bu ne lan? Sandığın içine mi girdin lan? Yo sandıkta yok.
Ah, burada iyiyiz aslında arkadaşlar. Bakın burada yeşillik falan var.
Aha.
Tamam.
Ahmet gel buraya Ahmet.
Ahmet'in ismini mi buldun?
Ahmet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar daha da zorlaşsın diye işler.
Evet.
Haritayı iyicene küçülttük. Küçücük bir haritadayız ya.
Hop, vuramadım.
Ya Adem gelme ne olur. Adem, Adem ne olur yapma ya.
Lan kafası düştü. <chuckles> Kafası düştü.
Vallahi Ahmet gitti arkadaşlar. Aa, burada. Orada.
Neredesin?
Ay,
Kaçma.
Kaç kaç.
<chuckles> Neredesin lan?
Daha kaçtım. <laughs> Aa, aha, lan çık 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 çık.
Lan O Ses Türkiye. Vuramıyorum.
Bura nere? Bura <laughs> hayır, korku filmi gibi.
Nereye gittin?
Aa, <laughs> öldür öldür artık.
<chuckles>
<laughs> Of ya arkadaşlar, bir tur bile kazanamadık ya. Beyler bu sefer ben ebe olmak istiyorum. Ben ebeyim, ben ebeyim, ben ebeyim. Hiç karışmıyorum.
Tamam.
Ahmet çek.
Çekiyorum.
Oo mavi, yürü git lan.
Emirhan da çekiyor şu anda.
Aa, var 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 var.
Adem ben olmuş ve turuncu geldi.
Öldü.
Hadi yürüyün gidin. Hadi bakalım sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 100 115 112 110 1598 1000 milyon 68 35 9 milyon 5 ve beyler geliyorum. 3 2 1 vallahi. Şimdi bakalım bakalım neredeymiş benim minik kuşlarım. Şimdi hoppala. Ahmet gel buraya.
<laughs> Yok.
Ahmet katilin manyağa bak ne biçim atladı.
Ya!
Ahmetcik, Ahmetcan, Ahmetcan.
He? He?
Ahmetcan.
Neredesin lan? Aa orada, orada. Lan sen ne ara oraya gittin? Meymuna bakın arkadaş, maymunlar. Şimdi şöyle arkadaşlar bir gidelim lan. <laughs> Dur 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 dur. Bekle bekle. Bekle, gel lan buraya, gel buraya gel. Oh, vuracağım. Ve vallahi öldü.
Aa, hayır.
Şimdi sıra Adem'de. Adem. <laughs> Adem kesin şurada arkadaşlar.
E
Bak buralarda değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Adem. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma.
Diyeceğim.
Bu ne lan, şunu Adem sandım. Şimdi kim? Turuncu arkadaşlar. Turuncu nereye saklanılabilir? Aa buradaki odaya saklanılabilir. Abi ya kocaman harita gel lan.
Hayır.
Adem. Badem. Adem. Vursam mı vurmasam mı sana? Bak şu an sana vurma.
Ben sana vurmamıştım. Ben sana vurmamıştım.
Yere lan oradan. Hiç ikna edici değildi. Oha, Adem'in kafası düştü be. Adem'in kafasını da buraya koyuyorum. Evet şimdi Ahmet tekrardan ebe olacak arkadaşlar. Beyler ben çekiyorum, çektim.
Aynen.
Pembe.
Ne geldi?
Ben de çektim.
Pembe.
Pembe pembe pembe.
Sana ne geldi? Ha sana da cam göbeği gelmiş, yani açık mavi gibi bir şey.
Elimdeki geldi.
Hadi say, hadi say, say.
Sembolik bir yer var sadece.
Ay arkadaşlar pembe sadece bir yer var ya. Ya yine saymaya başladı arkadaşlar. Yo ne yapıyorsun arkadaşlar? Oh.
Kaça kadar sayıyoruz?
Bir dakika şöyle girsem. Oh burası çok iyi. Burası çok iyi. Vallahi burası çok iyi arkadaşlar. Tamam burada saklanabiliriz. Tamam ben yerimi buldum. He. Bakın şu anda arkadaşlar ellerimi bıraktım ama yine shift'e basılı bir şekilde duruyorum. Çünkü çok sıkışık bir alandayım.
Aa, gidiyorum.
Şöyle Ahmet'in kafasında nereye koysam?
Geliyorum. Geldim.
Şuraya arkadaşlar koyacağım, girişi kapatsın. Hop şöyle tamam.
Adem in aşağı hemen.
İnmeyeceğim. Gel indir beni sıkıyorsa.
Ulan bekle lan. Gel buraya.
Lan dur şaka yapmıştım. Dur dur dur. Allah öleceğim. Dur. Nereye atlayabilirim buradan? Buradan şuraya atlayayım. Buradan alamaz herhalde beni. Aha geliyor. Gir içeri bakayım hadi.
Geliyorum.
Hadi gir.
Bekle lan.
Lan.
Bekle giriyorum. Al al.
Hadi görüşürüz. Gidiyorum lan.
Oğlum.
Aa görünmez blok var.
Lan.
Süper süper süper. Nerede?
Hayır. Bir dakika.
Lan dur dur dur. Allah düştüm. Dur kır şurayı kır şurayı.
Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Aa! Öl lan.
Allah.
He. Emirhan neredesin?
Oh son 30 saniye. Oh hadi.
Lan.
Ay, buraya gelme, buraya gelme.
Geliyorum.
Aa buraya geliyor lan, sen nereden geldin? Gel lan hadi. Gel. Aha.
Oğlum buraya nasıl geçiliyor?
Ben gidiyorum, bay bay.
He, oğlum bekle lan sen.
Gel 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 hadi gel.
Öldüreceğim oğlum.
Bak arkadaşlar.
Ya bu ne ya?
Oh şuraya da.
Oha!
Bir dakika. <laughs> Yes, işte bu.
Ya yapma yapma.
Vakit kaybettiriyorum, hadi.
Hayır.
Hadi. Lan. Aa, yes, kazanan Emirhan CTN.
Ya hayır ya.
İşte bu.
Helal lan Emre.
Gel gel.
Ulan.
Sana meydan dayağı var oğlum.
İmran.
Gel lan şu meydana.
Hayır ya. Ya beyler gözünüzü seveyim vurmayın.
Allah.
Ne olur bak.
Allah. Yürü lan. Beyler
Be.
Aa.
gözünüzü seveyim vurmayın. Hadi lan.
Oğlum öldürürüm lan seni.
<laughs> Helal geber. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Biz Ahmet'in meydan dayağına devam edeceğiz. Hemen sağ ve solda çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın.
Vurma.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve <laughs> Cerenimo.
Öldü.